Hidrojen enerjisi otomotiv endüstrisinin geleceği olabilir mi? Dünyanın önde gelen otomobil üreticilerinden Toyota kesinlikle böyle düşünüyor ve yeni motorunun tüm elektrikli araç endüstrisinin sonunu getireceğini iddia ediyor. Ancak bu iddia gerçekçi mi? Bu motorun içinde hangi çığır açan teknoloji yatıyor? Hidrojen gücünün elektrikli araçlara kıyasla avantajları ve zorlukları nelerdir? Bu videoda tüm bunları ayrıntılı olarak inceleyeceğiz. Japon otomobil üreticisi Toyota, iki bin elli yılına kadar karbon nötr hale gelmek için iddialı bir hedef belirledi. Ancak rakiplerinin çoğunun aksine her şeyini elektrikli araçlara yatırmıyor. Bunun yerine hibrit, plug-in hibrit, elektrikli ve hidrojenli araçları içeren çeşitlendirilmiş bir strateji izliyor. Toyota bin dokuz yüz doksan yedi yılında ilk seri üretim hibrit otomobil olan Prius'u piyasaya sürdüğünden beri hibrit ve plug-in hibrit teknolojisinde öncü olmuş. Çünkü Prius mevcut elektrikli araç patlamasını tetikleyen bir oyun değiştiriciydi. Ancak Toyota tamamen elektrikli trendi tamamen benimseme konusunda isteksiz. Toyota'nın kurucusunun torunu ve eski C E O'su Akio Toyoda elektrikli araçların uygulanabilirliği konusunda şüphelerini dile getirmiş. Toyoda bunun yerine hidrojenle çalışan araçların potansiyelini savunmuş. Toyoda yakıldığında sadece su açığa çıkardığı için hidrojenin nihai temiz enerji kaynağı olduğuna inanıyor. Ayrıca hidrojenin bataryalardan daha üstün performans ve verimlilik sunabileceğini düşünüyor. Toyota ise bu görüşünü kanıtlamak için kısa bir süre önce otomotiv endüstrisinde devrim yaratacağını ve elektrikli araçları modası geçmiş hale getireceğini iddia ettiği yeni bir hidrojen motorunu tanıttı. Bu yeni motor elektrikli araçlara göre çeşitli avantajlar sunmaya hazırlanıyor. Ancak bu çığır açan teknoloji gerçekten elektrikli araçların yerini alabilir mi? Bu konuya geçmeden önce Toyota'nın elektrikli araçlara neden şüpheyle yaklaştığını ve hidrojene yatırım yapma nedenlerini anlayalım. Öncelikle Toyota'nın tutumu pek çok tartışmaya ve eleştiriye yol açtı. Gazla çalışan otomobillerin iki bin otuz beş yılına kadar yasaklanması Kaliforniya, Kanada, Avrupa Birliği ve Avustralya'daki yasa koyucular tarafından çoktan oylandı. Toyota'nın rakiplerinin birçoğu yakın gelecekte tamamen elektrikli araçlara geçmeyi planladıklarını açıkladılar bile. Örneğin İngiliz lüks otomobil üreticisi Jaguar, Şubat iki bin yirmi ikide iki bin yirmi beş yılına kadar tamamen elektrikli olacağını kamuoyuna açıkladı. Cadillac ve Volvo da iki bin otuzdan sonra sadece elektrikli araç satacaklarını belirttiler. Ancak Toyota aralarında Honda, Ford, Mercedes, Volkswagen ve General Motors'un da bulunduğu birçok rakibinin benzinli araçları elektrikli araçlar lehine aşamalı olarak kaldırmayı planladığı bir pazara ilgisiz göründüğü için haberlerde yer alıyor. Peki Toyota'nın alışılmadık yaklaşımı parlak bir strateji mi yoksa riskli bir hamle mi?
Öncelikle Toyota, elektrikli araçlara tamamen geçişin yakın zamanda pratik olmayacağından endişe ediyor. Elektrikli araçların aşırı abartıldığını ve çok fazla sayıda olmasının sorun yaratabileceğini düşünüyorlar. Onlara göre şarj istasyonlarının eksikliği ve elektrikli araçların yüksek maliyeti yaygın olarak benimsenmesini zorlaştırıyor. Şu anda dünyadaki otomobillerin sadece yüzde biri elektrikli olduğu için bu durum çok açık değil. Ancak bu sayı artarsa zorluklar netleşecektir. Tüm bu elektrikli araçlar için elektrik talebini karşılamak büyük bir sorun. Toyota'nın argümanları mantıklı. Birincisi, tüm bu elektrikli araçlar için yeterli elektrik yok. İkincisi, dünyadaki elektriğin çoğu fosil yakıtlardan geliyor. Dolayısıyla elektrikli araçlara geçiş emisyonları gerçekten azaltmayacak. Sadece emisyonların nereden geldiğini değiştirecek. Otomotiv endüstrisinde küresel bir lider olan Toyota'nın ise benzersiz bir bakış açısı var. Tamamen elektrikli araçlara geçişin müşterilerinin önemli bir bölümünü karanlıkta bırakacağına inanıyorlar. Sadece iki bin yirmi bir yılında Toyota iki yüzden fazla ülkede on buçuk milyondan fazla satış gerçekleştirerek küresel pazarda en kapsamlı varlığa sahip otomobil üreticisi olarak kendini kanıtlamış. Özellikle yeterli şarj altyapısına sahip olmayan az gelişmiş ülkelerde Toyota önemli bir pazar payına sahip. Bu bölgeler iki bin otuz beş yılına kadar gerekli elektrikli araç altyapısını kurmakta zorlanabilir. Ayrıca elektrikli araçların maliyeti de bir sorun olmaya devam etmektedir. Şu anda elektrikli araçlar benimsenmelerini teşvik etmeyi amaçlayan devlet sübvansiyonları yüzünden biraz daha uygun fiyatlı. Ancak bu teşviklerin geleceği özellikle seri üretim arttıkça belirsizliğini koruyor. Bu mali teşvikler olmadan birçok potansiyel alıcı elektrikli bir araca büyük yatırım yapmakta tereddüt edebilir. Bu zorlukların üstesinden gelmek için Toyota dengeli bir yaklaşımı savunuyor. Hibrit araçların geliştirilmesini vurgulayan karma bir motor stratejisi öneriyorlar. Geleneksel içten yanmalı motorları elektrik gücüyle birleştiren bu yaklaşım özellikle güçlü şarj ağlarının bulunmadığı bölgelerde pratik bir çözüm sunuyor. Bu karmaşıklıklara yanıt olarak Toyota, hidrojenle çalışan araçları aktif olarak araştırıyor. Hidrojen stratejisi bu araçları geleneksel benzinli ve dizel motorlu otomobillere sıfır emisyonlu bir alternatif olarak tanıtmayı amaçlıyor. Toyota, hidrojenle çalışan yeni bir içten yanmalı motor geliştirerek otomotiv endüstrisinde çığır açan bir yaklaşıma öncülük ediyor ve potansiyel olarak elektrikli araçlar pazarını bozuyor. Bu hamle, elektrikli araçların birincil güç kaynağı olan lityum iyon pillerin sürdürülebilirliği konusunda önemli soruları gündeme getiriyor. Bataryalarda hayati bir bileşen olan lityum doğada bol miktarda bulunmuyor. Elektrikli araçlara olan talep arttıkça baş gösteren lityum kıtlığı önemli bir endişe kaynağını birlikte getiriyor. Bu zorluğun farkında olan Toyota yenilikçi bir çözüm öneriyor. Yalnızca elektrikli araçlar için daha büyük bataryalara güvenmek yerine hibrit araçlarda daha küçük bataryaları savunuyorlar. Bu stratejik değişim sınırlı lityum arzını daha etkin bir şekilde yönetmeyi amaçlıyor.
Toyota'nın yaklaşımı aynı anda birden fazla sorunu ele alıyor. Hibrit araçlarda sınırlı lityum içeren bataryalar kullanarak küresel metal kaynakları üzerindeki baskıyı azaltıyor. Ayrıca bu hamle çevresel sürdürülebilirlik konusundaki taahhütleriyle de uyumludur. Hibrit araçlar geleneksel araçlara göre daha az emisyon yayarak çevresel etkinin azalmasına katkıda bulunuyor. Ayrıca akü üretimi nikel ve manganez gibi diğer temel metalleri de gerektirmektedir. Bu metallere olan talepteki artış akü maliyetlerini etkileyerek otomobil fiyatlarını etkileme potansiyeline sahip. Toyota, yalnızca dalgalanabilen ve beklenmedik bir şekilde sona erebilen devlet teşviklerine güvenme konusunda temkinli davranıyor. Hibritler ve diğer alternatifler de dahil olmak üzere araç tekliflerini çeşitlendirerek daha esnek bir pazar varlığı yaratıyor. Bu gelişmeler arasında Toyota'nın hidrojenle çalışan teknolojiye odaklanması öne çıkıyor. Toyota'nın hidrojenli araçlar için ana odak noktası ise Çin ve Avrupa. Şirkete göre iki bin otuz yılına kadar iki yüz bin adet satma hedefiyle Avrupa ve Çin'de hidrojenle çalışan araçları piyasaya sürmeye odaklanacak. Bu, Japon markası için böylesine yeni bir teknoloji için çok büyük bir hedef. Ancak sınırları zorladıkları biliniyor. Hidrojenle çalışan araçlar Avrupa ve Çin pazarında daha iyi performans gösterdi ve yakında tüketicilere yaygın olarak sunulacaklar. Peki sizce hidrojen yakıt hücreli elektrikli araçlar geleneksel elektrikli araçlarla rekabet edebilir mi? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın.